Mı? Veya böyle bir niyet nereden geldi ve önce Osman Dinçer kim?
Öncelikle hoş geldiniz Uçlar Bey. Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Zahmet edip geldiniz. Sağ olun, ayaklarınıza sağlık. Ben Osman Dinçer, bin dokuz yüz altmış yedi doğum, Kulu doğumluyum. E, Kulu'da ikamet ediyorum. Evet, yardımlarda benim bağlı olduğum yer Avusturya'da bizim dernek kuruluşu.
Öyle mi?
Evet, başkanımız Sayın Bayar Güçlü'dür. Bayar Güçlü Bey kurmuştur bu derneği Avusturya'da.
Derneğin ismi ne? Yardımlaşma.
Yardımla Avusturya Yardımlaşma Derneği ve Bayar Bey yıllarca beraber çocukluk arkadaşıyız.
Evet.
Bu işi benim Kulu'da yapacağımı, bana bu işe layık gördüğünü söyledi. Beni aradı, dedi ki böyle böyle biz bir şey kurduk.
Evet.
Yardımlaşma Derneği, seni dedi Kulu temsilcisi olarak düşünüyorum dedi. Ben de olur dedim. O şekilde girdik. Zaten geçmişte de ben yine kendi cebimden olmasa da eş dost arkadaşların yardımlarıyla ihtiyaç sahiplerine bir şekilde ulaşıyor, yardım yaptırıyorduk, yapıyorum. Bayar Bey'in de başkanımızın da bu işe bize layık görmesiyle başladık ve ihtiyaç sahiplerini buluyoruz. Yüzde sekseni gerçek ihtiyaç sahibi.
Şimdi, şimdi şöyle Osman Bey, son e, başlangıç dedim ya, sosyal medyada maşallah çok güzel faaliyetiniz var. Bu mesela ihtiyaç olan biri size mi geliyor, siz mi buluyorsunuz, yoksa siz kurulda bir isim yaptınız, herkes size mi? Ancak bizim bana yardım eden Osman Bey ve onun kuruluşu mu diyorsunuz? Nasıl oluyor?
Şimdi Uçlar Bey, ben arkadaşlar bana bildiriyor. Diyor ki falan yerde işte aile var, mağdur. Buna bir yardım etmen eder misin? Yardım edersen iyi olur diyor. Ben onlara ilk etapta direkt yardım etmiyorum. Araştırıyorum kendilerini. Gerçekten ihtiyaç sahibi ise ya ne ihtiyaçları varsa tabii tabii.
He. Ha, o ön araştırmayı da mı siz yapıyorsunuz?
O araştırma ben kendim bizzat ya da çok güvendiğim arkadaşlar sorarak tabii direkt direkt şey yapmamak için.
Ha, bu şeyli araya şey gelmemesi için.
Hani ihtiyaç sahibi olmayanlar da çok isteyenler de var.
Ha, ha.
Onlar ihtiyaç sahibi ise ya kendim araştırıyorum.
Ha, şimdi şöyle yapmış olduğunuz yardımları inceleyip sık dokuyorsunuz, araştırıyorsunuz.
Evet. Tabii tabii.
Gerçek muhtaçsa
Herkes, herkese şey yapmıyoruz. Mesela ihtiyaç sahibi ise ne ihtiyacı varsa, gerçekten ihtiyaç sahibi ise biz onun ihtiyacını gideriyoruz. Yazıyorum arkadaşlar sağ olsun, Allah razı olsun. Bu Kulu halkından, çevreden, Türk milletinden Allah razı olsun. Anında cevap veriyorlar, görüyorlar ne istiyorsak.
öyle mi? Ha.
Ee, ve çok yardımlarda bulunduk. Geçen bir tane hiç unutamayacağım bir şey söyleyeyim size.
E, benim bir arkadaşım var, canım ana vekaleten muhtarlığına bakıyor, Şuayb Koç. Kendisine de buradan teşekkür ediyorum. Bunu da söylemek istemiyorum ama bu e, yapmış olduğumuz e, e, yok, isim isim olsun çünkü o buna şey olduğu için, vesile olduğu için ben o muhtarımıza teşekkür ediyorum, Şuayb Bey'e.
Tabii teşvik olur. İsim vermenin de bu konuda teşvik olur ki herkes de şeysin tabii. Güzel. Ha, tabii hayır.
İlçe vermeyeceğim. E, Kulu'ya yakın bir ilçede şehit babası bir ev yapmış.
Hı.
Bizim yaptığımız ya hayırlarda, yardımlarda en çok ben bundan çok mutluluk duydum ve çok zevk aldığım bir iş oldu. Şehit babası bir yetmiş metrekare fayansı yapamamış. Şuayb Bey de oraya gitmiş, o ilçe köye. Orada konuşurken demiş ki ya bizim bu işlerle ilgilenen bir arkadaşımız var. Ben onunla bir görüşeyim, size dönerim demiş. Beni aradı. Dedi ki böyle böyle dedi. Ben bir arada parti başkanlığı yaptığım için herkes şu anda evet başkanım başkanım diyor.
Ha, siyasetle de ilgileniyorsun. Kul
Başkan kelimesinden de pek zevk almıyorum ama millet işte saygıdan dolayı diyor.
ha.
Beni aradı.
Ne güzel, iyi.
Dedi ki başkanım dedi böyle bir durum var dedi ya. Dedim ki ben Şuayb Bey ben şu anda Antalya'da tatildeyim. Gelince uğra, gereken neyse yaparız dedi. Geldi. Geldikten sonra muhtarımız geldi. Hemen ben Allah razı olsun, onların da ismini vermeyeyim. Beş tane Kulu'dan sevilen sayılan iş adamımız.
Ha, ha siz şöyle e, güzel bir şey. Yani böyle cep harçlığı bir pantolon, bir ayakkabı kocuk değil, böyle çok e, meblası çok olan böyle önemli ya, e, onu da yapıyorsunuz.
Tabii işlerini yapıyoruz. Tabii tabii.
Ha, siz çekimden önce dediniz ki ben nasıl bu iş oluyorum? Sen diyorsun ki ben bir köprüyüm. Cebime ne kuruş giriyor ne şey.
Evet.
E, mağduru görüyorsun, yardım edeni görüyorsun. Onlar yani bir
Evet. Köprü vazifesi yapıyoruz.
köprü vazifesi.
Ben beş tane arkadaşımızı aradım. Dedim ki böyle böyle bir durum var ama şehit babasıdır şudur budur demedim. Hani acındırmak ya da onu şey yapmak gibi. Onlar dedi ki tamam sen uygun görmüşsen hay hay.
Ha.
Bizim burada bu malzemeyi işi yapan arkadaşımızı aradık ve kendisine de durumu anlattım. Dedim bize yetmiş metre fayans lazım. on metre beş tane arkadaşımız alacak. onar metre, elli metre, yirmi metre de sen vereceksin. O da dedi ki hay hay ne demek. Hemen e, ihtiyaç sahibini çağırdık. Ben kendisini de görmedim, rencide olmasın diye.
Ha. Ha. Ya alan da görmüyor, veren de görmüyor.
Görmedim. Evet, birbirlerini de görmediler.
Çok güzel.
E,
Hani e, kısaca sözü kesmek istiyorum. Peygamberimiz hadis-i şerif var ya, alan ele, veren el, e, e,
evet.
E, işte bu vesileyle biz sadece o firmanın ismini verdik.
Tabii.
Dedi ki buraya git, işte şöyle şöyle söyle, senin ne ihtiyacın varsa verecekler.
Ha.
Aynı dakika, işte aynı gün geldi, ihtiyacı görüldü ve gitti. Ondan biz büyük bir haz aldık.
En büyük yani zevk aldığın şey rahat, e, güzel, çok çok güzel, çok güzel.
Evet, büyük bir zevk aldık. Bir de şehidimiz bu vatan için ölen bir şehidimiz için.
Yani e, siz esnaflardan te, e, mesela mağduru demin de başladım, tespit ediyorsunuz kime ne ihtiyaç var. Diyorsun ki Ali, Mehmet, e, bizde bir tane mağdur var, şöyle şöyle yardım. Onlar o kişiye yardım yapıyor veyahut da o kişi gidip oradan ihtiyacını görüyor, öyle mi?
Tabii ben şimdi e, özellikle şöyle Üçler Bey, ben öncelikle böyle yardım gelecekse, verilecekse, birileri bir şey ver, yapmak istiyorsa öncelikle Milli Eğitim Müdürümüzü ararım. Kulu, ilçe Milli Eğitim.
Ha, genelde okullar bazında.
Tabii Milli Eğitim Müdürümüzü ararım. Derim ki hocam böyle böyle işte biz bir yardım yapmak istiyoruz. Öğrencilerimizden forma var, her okulun ayrı ayrı formalar var.
He, ne lazımsa.
Alamayanlar var mı diye sorarız. Müdür, e, ilçe Milli Eğitim Müdürümüz bize okulları söyler, der ki işte şuranın şu kadar ihtiyacı var. Biz o okul müdürüyle şeye geçeriz, iletişime geçeriz. Okul müdürü kaç kişinin şeyi yoksa üniforması, fakir olan, zaten zengin alıyordur. Fakir olan tespit eder, bize bildirir. Ben ona adres veririm. Derim ki mesela şu mağazamıza gidin, oradan öğrencilerimizi giydirin. Giydirirler, faturayı da o yapacak arkadaşa deriz ki sen işte şu marka şeye git mağazaya, buraya kaç liraysa kendin öde. O kendisi gider, biz para falan görmeyiz.
Ha.
Ee, yapan gider oraya öder.
Çok ilginç. Yani siz bir gideriniz de olmaz yani bir parayı e, bir meblağ elinize geçmiyor, bir deponuz yok. Depo tutmak, gelip gitmek masraf ama direkt. Çok güzel, güzel bir şey.
Direkt, direkt. Şimdi ben hiçbir zaman para almam ama çok e, beni tanıyan ve güvenen der ki yok tamam ben sana güveniyorum.
Ha, tabii. Bu bir de güvenç meselesi. Bir de şu var.
Ben sana güveniyorum.
E, faaliyetleriniz güzel ama sosyal medyayı da iyi kullanıyorsunuz. Bu da bir, bir bakıma e, ihtiyaç sahibi orada kendini tamam Osman Bey diye biri var giderim. Bir de e, yardım edenler Osman Bey bize yardım etmemize, hayır vermemize vesile olur diye çok güzel bir de teşvik oluyor.
Evet, onlar e, çok memnun kalıyorlar. Allah razı olsun kendilerinden. E, yardımcı oluyorlar. Arada böyle çıkıyor bir iki tane. Ben onlara şunu söylemek istiyorum. Diyorum ki güzel kardeşlerim, eleştirebilirsiniz, araştırabilirsiniz. Burada bir haksızlık, yolsuzluk, çalıntı varsa peşine düşün, arayın, yapın.
Evet. Ama biz, biz siz bir meblağ, meblağ almıyorsunuz da onun için.
Yalnız şunu söyleyeyim size, sizi
Yani so, E, şimdi Osman Bey, e, vakit bakımından son olarak faaliyetleriniz çok güzel. E, Allah devamını getirsin. E, yani e, insan kıskanır.
Yani
İyi kıskanma. Sizi bu faaliyetinizden dolayı niye ben içinde değilim, niye yapmıyorum diye size kıskanıyorum. Allah yardımcınız olsun. Allah başarınızı artırsın. Son olarak ne diyeceğim? Ve ihtiyacı olan ve yardım etmek isteyenler nasıl bir son olarak?
İhtiyaç olanların <clears throat> yakın çevreleri, arkadaşları, eşi, dostu görüyor. Ve onlar beni arıyor.
Ha öyle.
Diyor ki, tabii onlar arıyor. Diyor ki böyle bir aile var, işte şu şu eksikleri var, şu ihtiyaçları var. E, bunu diyor yardım edebilir misin, yapabilir misin? Ben o arkadaşımızı, arayan arkadaşımızı tanıyor ve kendisine güveniyorsam tamam. Ama yok telefonda aramış, kendisini tanımıyorsam e, o ailenin adresini soruyorum. İlk o ailenin e, bağlı olduğu mahalle muhtarını arıyorum.
Ha.
Diyorum ki muhtarım böyle böyle bir durum var.
Ha, araştırma.
Sen bu aileyi tanıyor musun? Muhtar tanıyorsa diyor ki evet ben tanıyorum, gerçekten ihtiyacı var diyor. E, tanımıyorsa yok diyor ben tanımıyorum, evet benim mahallemde oturuyor ama tanımıyorum diyor. Biz kendimiz gidiyoruz, araştırıyoruz. Eğer ki ihtiyacı varsa, ihtiyaç sahibiyse ne istiyorsa yapıyoruz.
Ha. Bir de şimdi bu videoyu yurt dışında izleyenler var. Diyelim ki sizi yurt dışından da takip ediyorlar sosyal medyadan. Yurt dışındaki vatandaş sana nasıl uzak? Baktı Osman Bey, ben şu kadar meblağ gönderiyorum. Ee, ihtiyaç sahiplerine verdi. Size nasıl ulaşacaklar? Size nasıl bir hesap numaranız var mı?
Şimdi zaten e,
Veyahut da, veyahut da e, mağduru siz tespit edip e, yurt dışından veya başka ülkelerde direkt adama nasıl olacak o?
şimdi bizim büyük ağırlık ve çoğunluk yurt dışından geliyor.
Öyle mi?
Onlar dediğin gibi sosyal medyadan görüyor.
Evet.
Eğer ki burada akrabası varsa akrabasına gönderiyor. Ya da bana diyor ki işte sen ihtiyacı neyse al falan yerden ben oraya gönderirim. Veya I B A N'ını ver ben göndereyim diyor. Genelde I B A N kabul etmiyorum ben. Diyorum ki sen birilerine gönder, o oraya gitsin şey yapsın.
Ha, tamam.
Ha, ola ki ulaşamadığı, burada kimsesi yok.
Güzel.
Yani parayı bir şekilde ulaştıracaksa bana ben I B A N veriyorum. Kendisine de aldığımız fişi gönderiyor kesinlikle yani.
Ha bir de şey Osman Bey bayağı var mı? Böyle e, mesela bir ayakkabıyı alamayacak bir ok yani
Ya yardım eden mi? Yardım edenimiz çok. Ne ihtiyacımız varsa e,
yok yok Va- e, yardıma ihtiyacı olan bayağı çok mu? Yani bir ayakkabıyı almak bir
şimdi şöyle şöyle bir durum var. Yardıma ihtiyacı olan var ama biraz da alışkanlıkla yapan da var.
ha gerçek mağduru tespit.
Ben evet ben o
Ha, yardım isteyen çok ama e, Gerçek mağdur e, tespit etmek de sizin göreviniz.
Evet. Ben ona şöyle, onlara şunu söyleyeyim. Diyorum ki sakın bu huyunuzdan vazgeçin. Ya ben sizi tanıdığım sürece, olduğum sürece de size yardım gelmez, vermem de. E, yalnız ihtiyaç olan ailelere engel oluyorsunuz.
Ha, çok güzel bir tespit.
Bunu yapmayın. Geçenlerde bir iki bayan işte sürekli gelip gidiyor, gelip gidiyor. Ramazan ayı. Bir arkadaşımıza dedim ki böyle yardım edeceğim dedi. Dedim ki şu numarayı ara, götür bunlara ver. Bunlar dedim sürekli geliyor gidiyor. Bir de evi kontrol et dedim. Yani durumlarının normal olduğunu, gerçekten çok çok da e, ihtiyacının olmadığını beni aradı.
Ha, mağdur değiller, ihtiyaç.
Dedim ki vermeden çık oradan. Gelirim de vermeden çık falan yere götür oraya bırak dedim. Şimdi bu <clears throat> alışkanlık var tabii.
Böyle şeyler de var yani.
Bu alışkanlık yapanlar var.
Ha.
Bunlar bu huylarından vazgeçsin.
Ama sizin metodunuza çok güzel gerçek mağdurları bulup tespit edebiliyorsunuz.
Tabii.
Osman Bey çok teşekkürler. Ee, bu e, imkanı bana verdiğiniz için ben bunu sayfamda yayınlayacağım. Sizi de takip ediyorum sosyal medyadan. Allah yar ve yardımcınız olsun.
Tamam cümlemizi.
Yani kimsesizlerin kimsesi olmak e, şu zamanda, bu zamanda çok önemli bir şey. Allah e, emeğinize bereket versin.
Üçler Bey, ben, ben size çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Zahmet ettiniz, geldiniz. Allah razı olsun. Ben bu hayır yaparken kendi cebimden yapmıyorum. Yanlış anlaşılmasın.
Evet.
Senin onun onun şeylerini yapıyorum.
Evet. Vesile oluyorsunuz.
Yalnız bak bu yardımı yaparken kalpten ve gönülden verenler, bize yardım edenler aynı dakika Allah onlara gönderdi. İnanır mısın buna?
Evet, Cenab-ı Hak.
İki tane örnek vereyim size. Bir gün bu S M A hastası çocuk var ya, Konya'dan bu görevi bize vermişler. Demişler ki Kulu'da Osman Dinçer'i görevlendirelim. O arkadaşımız yapar, ilgilenir. Benim hanımı aramışlar. O da dedi ki bu S M A'lı şeylerle uğraşıyordu hastalarla. Böyle böyle dedi ya. Ya benim dedim işim çok, hani bir de onunla şey yapamam, uğraşamam, zamanım yok falan. Yok dedi, bunu dedi illaki yapacağız. Bize bir yayınlamamızla beraber mağazamızın biri inanın yarım kamyon sıfır şey gönderdi.
Maşallah. Öyle.
Giysi gönderdi. Bak sıfır.
Evet.
Hiç kullanılmamış. Satıyor mağazasında. Adam tuttu gönderdi kolilerle. Tabii biz buna çok memnun olduk. Bir tane arkadaşımın yanına gittim. Ee, bir şeyler alacağım. Dedi ne yapıyorsun sen orada dedi. Dedim ya işte S M A'lı çocuk var. Böyle böyle biz dedim ona yardım için şuradan bir şeyler alacağım. Ya dedi bırak dedi ya bırak dedi. Gel dedi sen. Şimdi sen onu alacaksın, götüreceksin, Konya'da satacaksın falan paraya çevireceksin. Gerek yok dedi.
Ha. Öyle şeyler var.
Tabii al dedi ben sana şu kadar vereyim dedi.
Ha.
Ve bu arkadaşımızın da iki dairesi var satılık.
Bir hafta sonra ben kendisini aradım. Dedim ki senin dairelere dedim, müşteri var dedim. Ne yaptın dedim. İkisini de ertesi gün satmış.
Ha, Cenab-ı Allah.
Dedim bir bak gördün mü dedim.
He.
Sen geçen bana böyle bir şey yapmıştın. Evet dedi.
Ha.
Ben de o daireleri dedi işte uzun zamandır satamadım ve sattım. Bir arkadaşımız da yine e, bir yardım etti bir şeye arkadaşımıza. Geçmiş gün şeyini vermeyin <clears throat> miktarını. Ben kendi iş yerlerine gittim. Kardeşini sordum.
Şey isim ne de miktar verirsen dayı olur. Teşvik olur bu bakıma. <laughs>
He, isimleri vermiyor.
Ha.
E adamların hayırları şeye gitmesin.
Ha. Tamam.
Dedim işte falan nerede? Dedi ki yok hayırdır dedim böyle böyle. O dedim bize yardım edecekti. Borcumuz var biraz. Tamam dedi, kaç lira verecekti? yüz lira yardım edecekti herhalde. Şey, pardon iki yüz lira yardım edecekti. Tamam ben vereyim onun yerine dedi. iki yüz lira verdi. Bu iki yüz de benim dedi. dört yüz lira. Allah razı olsun dedim. Bir saat sonra Tavşançalı'dan benim arkadaşım var. Beni aradı. Dedi ki ya senin dedi o ustalar yine o işi yapıyor mu dedi. Doğalgaz işi. Yapıyorlar dedi. Onları gönder. Cihan Bey'de üç dairem var ya.